X-Men'in ilk filminde ben şey göndermesine bayılıyorum. Hani bizim grup var ya, X-Men grubu. Bir uçağa biniyorlar. Uçakla beraber gidecekleri zaman onların üstünde bir şeyler veriliyor ve onları giymelerini istiyor ya hani. Wolverine'e de veriyorlar bunu giy diye. Wolverine diyor bunları giyerek mi gidiyorsunuz diye soruyor ya. Tepegöz ise ona karşılık şöyle söylüyor. Ne isterdin, sarı bir tulum falan mı giymeyi isterdin diyor ya. Bu resmen çizgi romanlara gönderme. Çünkü çizgi romanlarda Wolverine abimiz sarı bir tişört giyiyor. Hatta bunu Deadpool ve Wolverine filminde de giydiğini göreceğiz. Mesela filmde göndermelerden bahsetmişken resmen bir tane kadını Thor'a gönderme olarak onunla aynı güçlere sahip bir hale getirmişler. Bu ablamızı 1 saat 15. dakikaya kadar hiçbir zaman gücünü kullanırken görmedik. Ama 1 saat 15. dakikada kendi güçlerini kullanırken görüyoruz. Thor gibi şeylere sahip, yıldırımlara sahip ve onların gücüne sahip. Ama tek eksiği Mjolnir'i yok. Mjolnir'i de olsa aynı onun gibi olacak. Thor gibi olacak. Ben şahsen bu kadını görünce aklıma Thor karakteri geldi. Bu sahnesiyle Thor abimiz bence çok benzerlik gösteriyor. Hatta kendime filmde şöyle, kendi kendime şöyle söyleyip durdum. Hani Thor yıldırım tanrısı yani. Heh, bu da yıldırım tanrıçesi. Böyle düşündüm. Böyle böyle kendi kendime güldüm. Bu espriyi de size yapmazsam olmazdı. X-Men'in ikinci filmine geldiğimizde ise bu sefer Wolverine abimiz ilk filmde gruptan ayrılmıştı. X-Men grubundan ayrıldığını görmüştük. İkinci filme geldiğimizde gitti, ne yaptı? Gruptan ayrıldı yani geri geldi. Ama gruptan ayrılınca aradan bir süre geçti. O sürede neler yaptı, nereye gitti, niye gitti, ne için gitti hiçbir şekilde bize açıklanmadı tabii ki de.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Bu filme geldiğimizde bir şey fark ediyoruz. Mutantlar insanların arasında karışmayı başarmışlar ve onlar gibi şeyler yapıyorlar. Ama arada sırada tabii ki de kavgalar oluyor. Ama şöyle bir adaletsizce bir durum var. Mutantlar sihirli güçlerine sahip olduklarından dolayı insanların da sihirli güçlere sahip değiller. Mutantlar güçlerini kullanarak insanlara saldırdığını bize film göstertiyor. Durum böyle olunca da insanlarla mutantlar bir arada yaşayamayacağını görünce insanlar diyor ki biz bunlara karşı savaş açmalıyız, bunları barındırmamalıyız diyor. Gidiyor ne yapıyor? İnsanlar mutantlara karşı savaş başlatıyor ve insanlarla mutantlar karşısında bir savaş mücadelesini bize film göstertiyor. Mesela bu filmde Magneto'yu yakaladıklarını gördük. Ama Magneto o plastik kafese girerken dedi ki profesöre, beni burada tutamazsın. Ben buradan eninde sonunda kaçarım dedi. Profesör he he diye geçiştirdi resmen. Sonra bir baktık sözünün eri olduğundan dolayı Magneto kaçmayı başardı. Film tamam güzel güzel ama filmin saçmalıkları yok mu? Var. Şimdi size film tarihinin en danışka, en kötü sahnelerinden birini göstereceğim. Şimdi bildiğiniz üzere Mutantlara polisler savaş açtı, tamam mı? Mutantlar da güçlerini kullandı. Bir tane abimizin de ateş gücü var. Ateş gücüyle polislere doğru şey açtı. Polisler de evin içinde onlara doğru alevini fırlattı. Tamam mı? Sonra bir anda savaş olurken bir baktık alev kamera sekansıyla o evin içini gösterdiler. Orada ne bir polis var, ne bir duman var, ne evin içi yanıyor. Yani koskoca, koskoca stüdyo bile bunu kaçırdıysa normalde o evin içi yanmış olması lazım veyahut dumanlar çıkıyor olması lazım. Ama bakıyoruz güllük gülistanlık orası. Evin içi toplu ve hiçbir şey olmamış. Ne oldu orada? Bize bunu anlatmıyor mesela. Stüdyo bunu gözden nasıl kaçırdı? Bunu da ben tabii ki de çok merak ediyorum. Mesela ben ilk filmi izlerken kendi kendime şey sormuştum. Hani mavi bir kadın vardı ya, mavi tenli, istediği şekle girebiliyor ve önüne çıkan herkesi dövüyor, içinden geçiyor diye. Heh. Bu şekil değiştirebiliyorsa, insan şekline gelse ve insanların arasında yaşasa en azından tehlikeli bir durum yaratmaz. Öldürülmez insanlar tarafından veyahut hapse atılmaz veyahut başka şeyler olmaz. Niye hiç böyle gezmiyor diye sordum. Filmin yönetmeni ise bana cevap olarak şöyle bir şey verdi. Filmde de bunu gösterdiler. Bildiğimiz üzere bir tane adam o kadına soruyor. Sen niye şeklini insan haline getirip öyle kalmıyorsun, ömrünü öyle geçirmiyorsun diye soruyor. O mavi tenli kadın ise şöyle cevap veriyor. Onlara mecbur olmamalıyız. Ben mecbur olmayı istemiyorum tarzında bir şeyler söylüyor. Mesela filmi her izlediğimde sizin de muhtemelen aklınıza aynı soru gelmiştir. Niye her filmde kötü adamlar haklı, iyi adamlar ise haksız diye. Abi bak, bu filmde Magneto haklıydı değil mi? Tamam, bu filmi geç. Batman filmine gel. Joker sürekli ve sürekli haklı. Ama karşısındaki Batman hep yanlış yanlış şeyler yapıyor ve yanlış yanlış düşüncelere giriyor. Kendini baba parasıyla mesela güçlü bir şey zannediyor. Kendini iyi bir yerde olduğunu düşünüyor. Halkı koruduğunu zannediyor. Ama en büyük zararı kendisi veriyor. Kaç kere Joker'i kovalarken etrafı yakıp yıktı. İyi adam bunu yapar mı? Tabii ki de yapmaz. Mesela bunun gibi şeyler bizim aklımızda kalıyor. Bu filmde ise Magneto haklıydı benim gözümde. Mesela Profesör haksızdı. Kim ne derse desin ben her zaman Magneto'nun haklı olduğunu düşündüm. Hani filmde Wolverine'in manitası öldü diye gösteriliyor ya. Ben kararsız kaldım. Acaba gerçekten mi öldü yoksa öldürüldü olarak süs mü verildi diyerek tarzında kendi kendime düşüncelere girdim. Dedim ki bu kadın ölmez. Üçüncü filmi bekle veyahut dördüncü filmi bekle Fahri diye kendi kendime söyledim. Üçüncü filme geldiğimizde ise bu sorunun cevabını alacağız.